Yok artık! Dünyada yemek kültürü denilince her ülkenin kendine has lezzetleri ve sofra adabı karşımıza çıkar. Yüzyıllardır nesilden nesile aktarılan yemek kültürleri hiçbir zaman önemini yitirmez ve ülkelerin kimliklerinin de önemli bir parçasıdır. İşte diğer ülkelerin ilginç yemek kültürleri ve sofra adap kuralları. İngiltere'de geleneksel 5 çayı davetine gidildiğinde ipek eldiven, şapka, dantelli mendil gibi aksesuarlar kullanılmalıdır. Demlik misafirlerle aynı masada olmaz. Servisin yapıldığı masayla çay içilen ve sohbet edilen masa ayrıdır. Çay mutlaka porselen demlik ve fincanlarla servis edilir. 5 çayında tatlı ve tuzlu tek lokmalık atıştırmalıklar hazırlanır ve çatal bıçak kullanılması hoş karşılanmaz. Ev sahibi çay servisi yaparken misafirlerin lafını bölmemelidir. Brezilya'da bulunan et restoranlarında garsonlar et dilimlerini ellerinde gezdirir ve bu şekilde servis yapılır. Garsona sipariş vermek istediğinizde masanızda bulunan fişin yeşil yönü dönük olmalıdır. Eğer başka bir şey istemeyecekseniz kırmızı tarafını çevirmelisiniz. Eğer Mısır'da yemek yiyorsanız yemeğe tuz atmamanızı tavsiye ediyoruz. Çünkü bu yemeği yapan kişiye hakaret kabul ediliyor. Çay koyarken dudak payı bırakmak gibi bir hataya da düşmeyin ve başkası yemek yerken o kişiye bakmayın. Meksika kültürünün en popüler yemeği olan taco mutlaka elle yenir ve çatal bıçak kullanılması garip karşılanır. Hindistan'da yemek mutlaka sağ elle yenmelidir. Hatta sol el masaya uzak tutulur. Ayrıca tabağınızı silip süpürmeniz beklenir. Bir parça bile yemek bırakmanız saygısızlık anlamına gelir. Estonya'da yere ekmek düşerse önce öpülür, sonra masaya geri koyulur. Almanya'da ekmek dışındaki her şey çatal bıçakla yenir. Bu nedenle Almanya'ya gittiğinizde çatal bıçak kullanmaya özen göstermenizi öneririz. Tanzanya'da ev davetine söylenilen saatten yarım saat geç gitmeniz daha makbuldür. Eğer erken giderseniz ev sahibi onu aşağıladığınızı düşünecektir. Kore'de sofraya oturulduğunda en yaşlı kişi kimse önce onun yemeğe başlaması beklenir. Kenya'da da aynı kural geçerlidir. Peynir cenneti İtalya'da yemeğe ekstra peynir talep etmemelisiniz. Bu şefe hakaret anlamına gelir. Pizzalara ise mayonez veya ketçap sıkılmaz. Jamaika'da bebeklere tavuk yedirilmez. Çünkü eğer bebek konuşmaya başlamadan önce tavuk yerse bir daha konuşamayacağına inanılır. Nijerya'da da benzer bir yemek kültürü vardır. Yumurta yiyen çocukların hırsız olacağına inanıldığı için çocuklar yumurta yemezler. Çin'de uzun noodle ömrün uzun olmasını simgelediği için yerken asla kesilmez. Fransa'da hızlı yemek yemek kabalık olarak kabul edilir. Tabağınızdaki her şeyi bitirmeniz beklenir. Tabağınızda yemek bırakır ya da paketlenmesini isterseniz bu yemeği beğenmediğiniz anlamına gelecektir. Endonezya'da sofrada otururken her iki eliniz de masanın üzerinde olmalıdır.
İspanya'nın San Sebastian bölgesinde gün sonunda restoranların yerlerinde çok fazla peçete görürseniz şaşırmayın. Çünkü yemek yedikten sonra yere peçete atılması o yemeğin çok beğenildiği anlamına gelir. Gün bitiminde en çok peçetesi olan restoranın yemeklerinin çok lezzetli olduğu kabul edilir. İspanya'da sos ve çorbalara ekmek banmaksa ayıp karşılanır. Rusya'da vodka bittikten sonra asla masaya geri koyulmaz. Boş koymanız sofra adabına aykırıdır. Ayrıca bıçağa bulaşan yemeği yalamak da kabalık olarak kabul edilir. Japonya'da yemek çubukları yemeğe dik olacak biçimde saplanıp bırakılmaz. Aksi halde yemek yediğiniz restoranı ya da evi lanetlemiş olursunuz. Japonlar yemek yerken ne kadar çok höpürdeyip şapırdarsa yemeği o kadar çok beğenmiş demektir. Japonya'da içeceğinizi kendiniz doldurmamalısınız. Bırakın başkası doldursun ve bahşiş bırakmak gibi bir hata da yapmayın. Bu ülkede saygısızlık anlamına geliyor. Moğolistan'da birine bardak uzatırken bardağı avuç içinizle tutun ve asla masaya süt ve süt ürünleri dökmemeye çalışın. Çünkü bu uğursuzluk anlamına geliyor. Kazakistan'da çay ikramları fincanın yarısına kadar dolu şekilde getirilir. Tam doldurulması için ısrarcı olmamanızı öneririz. Çünkü tam dolu bir fincan çay ev sahibinin gitmenizi istediği anlamına gelir. Danimarka'da yemek yerken ara vermek istiyorsanız çatalınızı ters çevirmeniz yeterlidir. Aksi halde garson yemeğe devam etmediğinizi düşünüp tabağı kaldırabilir. Ayrıca tabağınızdaki yemeği tek seferde küçük parçalar halinde bölmek yerine yedikçe kesmeniz daha uygun olacaktır. Tayland'da en zengin kimse hesabı o öder. Bu konuda ısrarcı olmayın. En zengin sizseniz o ayrı tabii. Masada ortak kullanılan bir tabak varsa ve son bir parça yiyecek kaldıysa sakın uzanmayın. Bu saygısızlık kabul edilir. Şili'de mutlaka kadınlar erkeklerden önce sofraya oturur ve elde çatal bıçak varken konuşulmaz. Afganistan'da misafir kapıya yakın oturtulmaz. Kapıya yakın oturtulan misafir istenmiyor demektir. Yok Artık serimizin bugünlük sonuna geldik. Bir sonraki Yok Artık'ta görüşmek üzere.